Dünyanın dört bir yanındaki plajlar ürkütücü olay ve manzaralardan payını almıştır. Deniz kıyısında yaşayan sakinlerin karaya vuran şeyleri ve hayvanları temizlemekten başka çareleri yoktur. Videolarımızı izleyen çoğu kişinin henüz abone olmadığını fark ettim. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone ol düğmesine basmayı düşünün. Tamamen ücretsiz. Ayrıca daha sonra fikrinizi değiştirmekte özgürsünüz. İyi seyirler. Amazon Nehri canavarı. Florida sakinleri bir sabah uyandıklarında Meksika Körfezi yakınlarında ölü Amazon Nehri canavarının çürüyen cesedini buldu. Canavarın istilacı türlerden biri olabileceğinden endişe ediyorlardı ve daha sonra Arapaima olarak adlandırılan bu hayvanın Floridalılara kendini kabul ettirmesi pek de kolay olmadı. Arapaima dünyanın en büyük tatlı su balıklarından biri olarak kabul edilir. 3 metre uzunluğunda ve 100 kilogram ağırlığındadır. Taşkın yaratıklarında ürer ve yavrularıyla ilgilenir. 1,5 metre uzunluğa eriştiğinde cinsel olgunluğa ulaşır. Bu yaklaşık 3 ila 5 yaş arasında olur. Arapaima'nın Florida'da yaşayabilir bir nüfus kurması uzun zaman alacaktır. Şimdiye kadar şehirde sadece birkaçı görülmüştür. Bununla birlikte yaban hayatı uzmanları sayılarının daha fazla olduğunu söylüyor. Bu nedenle yerlilerin su yakınlarında gözlerini dört açmalarını istiyorlar. Büyük cam göz. Birkaç ay önce Bremen sahiline yaklaşık 8 metrelik bir köpek balığı vurdu. Onu o sırada işleriyle meşgul olan yerel balıkçılar gördü. Büyük camgözler dünyanın dört bir yanındaki ılık sularda yaşar ve denizlerin en büyük ikinci balığıdır. 18 metre boyundaki balina köpek balığı cam gözlerden daha uzun olduğu için birincidir. Büyük cam gözleri korkutucu boyutlarına rağmen insanlar için zararsızdır. Suda ağızları açık bir şekilde yüzmeyi tercih ederler. Böylece zooplankton ve küçük omurgasızları solungaçlarıyla filtrelerler. Bu kıyıya vuran hayvanın ölüm nedenine gelince bilim insanları tam bir sonuca varabilmiş değildir. Bir büyük camgöz su yüzeyine yakın yüzdüğünde sırt yüzgeci deniz seviyesinin üstüne çıkar ve bu sebeple diğer yırtıcı köpek balıklarıyla karıştırılır. Çoğu insan onları beyaz köpek balığı sanar ama bu köpek balıklarının dişleri yoktur. Genellikle ılık sulara göç ederler. Büyük camgözün ölüm sebebi tespit edilemese de türünün kıyıya vuran ilk örneği değildir. Bu balıklar 20. yüzyılda insanlar tarafından çokça avlandı ve şimdi nesli tükenmekte olan bir tür haline geldiler. Karaciğer yağları lamba yakmak için kullanılırken derileri yiyecek ve eşyalarda kullanıldı. Katil balinalar. Yakın zamanda bir İskoç sahiline vuran yavru katil balina kurtarıldı. British Divers Marine Life Rescue'ndan eğitimli personel yerlilerin yardımıyla hayvanı kurtardı. Balina sağlıklı olduğu ve kendi başına hayatta kalabileceğini belirledikten sonra bir yunus sedyesine yerleştirilerek suya kaydırıldı. 3 metre uzunluğundaki balinayı suya kaydırmak için 8 kişi seferber oldu. Suya girdikten sonra bir daha hiç görülmedi. Kurtarma çalışmaları bir saatten fazla sürdü. Uzmanlar ekibin özel bir yunus sedyesi olmasaydı bu işlemin çok daha uzun zaman alacağını söylüyor. Yerliler yardım etmek konusunda isteksiz olsaydı da bu başarıya ulaşılamazdı. Uzmanlar hayvanın etrafta donanımlı ve yardım etmeye istekli insanlar olduğu için şanslı olduğunu söylüyor. Umarım sonrasında normal bir hayat yaşamış ve başı tekrar belaya girmemiştir. Valella.
Milyonlarca balina dünyanın dört bir yanındaki plajlara vurdu. Bu deniz anaları okyanusun tepesinde yüzer ve sırtlarında esen rüzgarlarla onları bir beslenme alanından diğerine iten yelkenler vardır. Rüzgar yönü değiştiğinde bu devasa deniz anası kolonileri kıyıda mahsur kalır. Bazen bir kolonide binlerce, hatta milyonlarca deniz anası olabilir. Araştırmacılar neden bu türün diğerlerinden daha çok kıyıya vurduğunu sorgulamıştır. Blob denilen ve okyanusta gerçekleşen bir fenomen vardır. Pasifik Okyanusu'ndaki yüzey suları ısınır ve böylece balinaların sayısı hızla artar. Rüzgar yönü değiştiğinde bu koloniler kıyıya çekilir ve plajlar milyonlarca deniz anasıyla dolar. Bu olay küresel ısınma artmaya devam ettikçe daha da sık gerçekleşecek. Bilim insanları bu canlıların ne kadar uzağa gidebildiğini bilmiyor. Ancak yanlış zamanda, yanlış yerdeyseler sık sık kıyıya vuruyorlar. Opa. Oregon sahilini ziyarete gidenler kıyıya vuran 45 kilogramlık bir opağın kalıntılarını bulduklarında hayrete düştüler. Balığın parlak renkleri görenleri şaşırttı. 1 metre uzunluğundaki balık yayvan bir gövdeye, gümüşü ve parlak turuncu pullara sahipti. Ayrıca bu turistlerin hayatlarında hiç görmediği altın gözleri vardı. Şaşırtıcı görünümünün yanı sıra insanlar balığın evinden yüzlerce kilometre uzakta seyahat etmesine şok oldu. Opahlar genellikle Hawaii çevresinde bulunurlar. Oregon'da bu balıkların birinin görülmesi nadir bir olaydır. Neden bu kadar uzağa yüzdükleri konusunda yine cevap küresel ısınma oldu. Sular ısındıkça daha soğuk bölgelere göç ettiler. Yani iklim koşulları böyle devam ederse daha fazlası kuzeye göç edecektir. Bilim insanları hayvanın kalıntılarından en iyi şekilde nasıl yararlanacaklarına karar verdi ve öğrencilerin incelemesi üzerine bir okula bağışlandı. Deniz anası içindeki balık. Kıyı şeridinde karaya vurmuş ölü deniz anası bulmak normaldir ama İngiltere'de kıyıya vuran Kinitli'nin midesinde sindirilmiş bir balık vardı ve şeffaflığından ötürü dışarıdan görülebiliyordu. Muhtemelen ölmeden hemen önce balığı yemişti ve sindiremeden ölmüştü. Talihsiz balık belki de deniz anasının dokunaçlarının arasında saklanmıştı. Deniz anası avını sokarak öldürmüş olmalı ve kıyıya vurmamış olsaydı onu midesinde yavaş yavaş sindirecekti. Yerel bir fotoğrafçı olayı fark edince hemen fotoğrafını çekti. Anne testere balığı. Bu anne testere balığı bilim insanları tarafından Florida'daki bir plajda bulunduğunda ölüydü. Bu balığın keşfi bilim için büyük bir olaydı çünkü 4,8 metre uzunluğundaydı. Balığın üreme sisteminde tenis topu büyüklüğünde yumurtalar vardı. Bu sayede araştırmacıların bu canlılar hakkında daha fazla bilgi edinme şansı yakaladı. Bu örnekler incelendikten sonra üreme geçmişleri ve yaşam tarzları hakkında daha fazla şey öğrenildi. Bunun gibi güzel bir hayvanın öldüğünü görmek üzücü ama bilim insanları onun ölümünden çok şey çıkardı. Araştırmacılar önceden bilinmeyen bazı ayrıntılar resmi kayıtlara geçti. Ayrıca bu balık türünün kaydedilmiş en yaşlı üyesiydi. Araştırmacılar yaşının 14 olduğunu tahmin ediyor. Bu da onu yakalanmış en yaşlı testere balığı yapıyor. Balon balığı iskeleti.
Yeni Zelanda'daki bir Wellington plajının kıyısında hiç bozuntuya uğramamış bir balon balığı iskeleti bulundu. Bu ülkenin sakinleri plaja vuran sürprizlere alışıktır. Bu balık iskeleti de sık sık yaşadıkları şoklardan biridir. Böyle mükemmel durumda bir iskelet bulmak nadirdir. İskelet sahilde bulunana kadar ne kadar uzun zaman geçtiği belli değil. Güçlü gelgitler sahildeki balıkları ve deniz canlılarını suya çeker. Kalıntıların yapısının bozulmamış olması ilginçtir. Balon balıkları dünyanın farklı yerlerinde de kıyıya vurdu. Deniz uzmanları tehlikeli oldukları için bu balıklara dokunulması gerektiği konusunda uyarıyor. Dikenleri keskin ve karaciğerleri çok zehirlidir. Ağır bir dalga olduğunda balon balığı strese girer ve kendilerini biraz şişirirler. Bu yüzden gelgit olduğunda kıyıya vururlar. Viski şişeleri. 1941 yılında İskoçya kıyılarındaki bir adanın sakinleri hayatlarının şokunu yaşadı. O uğursuz gün ya da şanslı gün demek belki daha doğru olacak. Ada sakinleri sahile vurmuş 50 bin viski şişesi gördü. Şişelerden biri açık artırmada binlerce dolara satıldı. 18 kilogramlık harmanlanmış viski şişeleri Kingston, Jamaika'ya giden bir gemide taşınıyordu. Ancak gemi alabora oldu. Mürettebat zarar görmedi ancak viski şişelerini gören yerliler bir kısmını yağmalamak için hemen atıldılar. Bu olay Whiskey Galore isimli romana ilham kaynağı oldu. Roman 1949'da bir komedi yapımı olarak ekrana uyarlandı ve 2016'da yeniden uyarlandı. Şişeler artık nadiren açık arttırmada satılıyor ama satıldıklarında binlerce dolara alıcı buluyor. 2013 yılında enkazdan kalma bir çift viski 16 bin dolara satıldı. Oyuncak yumurtalar. Bir sabah uyandığınızda evinizin önünde binlerce plastik yumurta bulsaydınız ne tepki verirdiniz? Alman Kuzey Denizi adasında yaşanan tam olarak buydu. Bu oyuncakların bir kargo gemisinden düşen 5 yük konteynerinden geldiği bildirildi. Adadaki çocuklar oyuncakları görünce çok mutlu oldu. Almanya'nın diğer bölgelerinde de 2006'dan bu yana kıyıya garip garip şeyler vuruyor. Bölgenin belediye başkanı bunun gibi plastik oyuncakların adanın plajlarını kirlettiğini söyledi. Bölgenin uğradığı tahribatı bir kenara bırakırsak olay sonrası çekilen fotoğraflar oldukça renkli. Sakinler ve doğa severler bu plastiklerin çevre için büyük sıkıntı olduğunu bildiğinden yetkililerin siteyi temizlemesine yardımcı oldu. Elbette gönüllüler arasında bu işe en çok heveslenenler çocuklar oldu. Bugünlük bu kadar. Dünyanın dört bir yanındaki plajlara garip şeyler vuruyor. Sizin sahilde gördüğünüz en garip şey neydi? Lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bize bildirin. İçeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Gelecek sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.